Herkese selamlar arkadaşlar. Bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fortnite'a gelen yedi gigabaytlık güncellemeyi inceleyeceğiz. Sizler için hızlı detaylı bir anlatım yapacağım. Güncellememiz yedi gigabayt ve yeni silahlar var. Bedava skinler var. Winterfest güncellemesi geldi. Burada da gördüğünüz gibi Winterfest Presents yazıyor. Ama bundan önce içerik mağazasında bir şey fark ettim. Ücretsiz sıfır liraya alabileceğiniz Gaff Gringle isminde böyle bir skin var. Gördüğünüz gibi sıfır T R'ye yazıyor. Bunu hemen alalım. Galiba kazması da var. Sizlerle beraber ilk defa alıyorum bu arada. Loading order diyor. Thank you dedi. Skinimizi aldık. Skinimiz Gaff Gringle. Gördüğünüz gibi hemen equip diyelim burada. Galiba kazması yok. Kazması var mı? Kazması yok galiba. Kazma gelmedi bize. Ve yeni başlangıç paketi geldi. Gördüğünüz gibi yirmi beş liraya şöyle içerikliğine bakalım hemen. Böyle bir skinimiz var. Mina Park isminde gayet güzel. Kazmasını beğenmedim. Sırtlığı da, da, sırtlığı da eh yani sırtlık pek kullanmıyorum ama zaten papeli için alınır. altı yüz papel ve skin. Bunu chapter gelmeden önce de yorumlamıştık. Şimdi hemen Winterfest'imize gidelim. Evet, bize welcome diyor. on dört gün boyunca hediye açabileceğiz. Şimdi hediyelerimizde hangisini açabiliriz bilmiyorum arkadaşlar. Bakmadan direkt girdim, böyle rastgele deneyeceğim. Arkadaşlar tek tek hepsine baktım. Şu anda güncelleme yeni geldiği için hiçbir kutuyu açamıyoruz. Büyük ihtimal en önemli kutumuz burada. Bu tavuğun tuttuğu kutu. Winterfest'te iki tane ücretsiz skin gelecek bizlere. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu iki skin ücretsiz olarak bizlere verilecek. Buradan hemen çıkalım. Şöyle hemen Battle Royale solo oyunumuza geçelim. Evet beyler bayanlar, şimdi oyunumuza geçtik ve direkt bu mekana atlıyoruz. Her gelen Winterfest güncellemesiyle yılbaşına özel bir mekan, bir ev geliyor ve bu sezon bu Winterfest güncellemesinde de geldi. Orası da burası. Buraya atlayacağız ama büyük ihtimal oraya çok fazla adam atlar diye oranın yanında bir yere atlayıp, nereye atlayalım mesela, şuraya atlayıp oraya gideriz. Bakın şimdi şu işareti kaldırayım. Evi görünce zaten hatırlarsınız. Her chapter oluyor. Ama tabii ki buraya da adam geliyor. Şuradan düzgün bir şekilde yırtabilir miyiz? Yes, tamam. Kazandık. Orada adam var. Yes. Ve yes, ama biz de ölüyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Bir canımız kaldı. Haydi shield ver aslanım. İşte bu. Oy, yüz seksen yedi. Shit on. Şöyle burayı da yakalım arkadaşlar. Burası tahta büyük ihtimal. O şöyle içinden de atalım. Mekanımız burası. Görmüşsünüzdür. Her yılbaşı geldiğinde bu tarz bir ev zaten geliyor Fortnite'a. Evet, evi şimdi gördüğünüzde hatırlamışsınızdır daha net arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle işte üç tane chest'in olduğu, yılbaşı ağacının olduğu klasik bir ev. Bu arada bu videoyu hani acil çekiyorum.
Neyse ne diyordum? Bu videoyu editör değil ben editliyorum. Çünkü saat bir buçukta şu anda. Hatta saat şu anda iki ve ben videoyu çekiyorum. Sizlere saat üç gibi yetiştirmeye çalışacağım yani. Daha video bile bitmedi ikide ama yani en kısa sürede yetiştirmeye çalışacağım için video çok kesildi değil veya çok profesyonel bir video değil. Onun için kusura bakmayın. Fortnite'a güncellemeyle beraber yeni Shield geldi. Guardian Shield isminde Chapter dördün eventinde, trailerında görmüştük. Şu anda ekranda da görüyorsunuzdur kısa videosunu. Hemen hemen onu izleyin gelin. Bu shield'ı bulmamız lazım. Onun haricinde Snowball Launcher isminde roket atar geldi arkadaşlar. Grenade Launcher daha doğrusu. Grenade Launcher'ın e, kar topu atan hali. Oy. Oy. Yes. Reis ne yapıyorsun la? Basılı tuttun tuşa. Öyle kullanılmaz o silah reis. Bu arada beyler bayanlar biliyorsunuz ki her cumartesi pazar Erm00n kanalında YouTube'da canlı yayın açıyorum. Bu canlı yayında gerçekten efsane arena gameplay'ler yapıyoruz. İşte efsane videolar çıkarıyoruz. Efsane troller yapıyoruz ve hani bir sürü içerik çıkıyor. Bu içerikleri de insanlar sonradan üç saat canlı yayını, dört saat canlı yayın geçmişini izlemesin diye Erm00n Gameplay kanalım vardı. Fortnite Gameplay'leri paylaştım. Bunu Erm00n iki yaptım ve oraya canlı yayın geçmişlerimin videosunu yükleyeceğim. Hani üç saat dört saat halinde değil, yirmi dakika on dakika halinde canlı yayından kesitler paylaşacağım. Komik anlar paylaşacağım. O yüzden Erm00n iki kanalıma da şu anda sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz veya video sonuna da koyarım. Erm00n iki kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoş. Şöyle hemen peace control. Hop, peace control shit on. Ananı. Aa bak yine dedim. Ve Snowball Launcher yeni gelen silahlarımız arasın. Ananı. Abi yine dedim. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Yes, shit on. Snowball Launcher arkadaşlar böyle bir şey. Yani roket atarın, pardon bomba atarın ya kar topu hali. Anlamışsınızdır zaten. Oy. Abi niye herkes böyle ya? Herkes W atıyor ama herkesin hani bir canı varken W atıyor reisler. Shield'ınız niye yok sizin? Herkes de şutonluyoruz ha. O Guardian Shield'ı bulmak istiyorum ya. Chest'lerden çıkıyordur büyük ihtimalle. Aha, Rare Chest, hadi bakalım ver bana onu.
Maalesef vermedi. Belki de arkadaşlar şu beyaz chestler var, vardı yani, bembeyaz, az önce mesela açmıştım bir tane. O beyaz chestlerden çıkıyor olabilir. Neyden çıktığını bilmiyorum. Ama öyle bir şey geldi yani. Ulan ne yapıyorsun? Ana böyle bir şey var. Burada da bot var. Bot ne haber? Ana. Aha görüyor musunuz mu? Bot bana bunu sunuyor. Bot teşekkür ederim. Oy. Oy, iki tane motorlu iki tane chest. Let's go. Let's go. İki tane motor verdi lan bize. Dur şu ağacı kırınca bir şey geliyor mu? Yok. Ha, bot nereye gitti? Bot teşekkür ederim. Ana. Kardan adam yapıyor bize. Reis eyvallah eyvallah. Map'te böyle şeyler çıkıyormuş yani. Bunu görmüş olduk. Ve arkadaşlar gelen güncellemeleri artık taş kastığınızda daha fazla veriyor. Sizlere şöyle göstereyim. Bu normalde otuz beş falan veriyordu. Normal Battle Royale'de ama şu anda yüz sekiz veriyor gördüğünüz gibi. Artık materyal daha kolay kasılıyor. Reis vereceğim. Bir can. Abi S M G'min mermisi yokmuş. Öldük. Şansa bakar mısın ya? Şöyle next player deyip tüm oyunculara baktım arkadaşlar. O Guardian Shield'ı bulan kimse yok şu anda. Hani kimsenin envanterinde yok. Güncellemeyle geldiği söylenmişti ama belki de gelmemiştir. Tam net bilmiyorum. Sizlere yanlış bilgi vermek istemeyeyim. İstemeyeyim ne ya? İstemiyorum. <laughs> Konuşamadım. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla gün sonra videolar için abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrandan da Erm00n iki kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.